Birinci sezon, ABD'de terk edilmiş şehirler, Palt, Texola, Oklahoma. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerika'nın neredeyse unutulmuş bir köşesine, Texola'ya doğru yolculuğa çıkıyoruz. Eğer terk edilmiş şehirlerin gizemli havasını seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Texola, Oklahoma. Texola, Amerika'nın Oklahoma eyaletinde, Teksas sınırında yer alan küçük ve sessiz bir kasaba. 2020 nüfus sayımına göre burada sadece 43 kişi yaşıyor. Evet, sadece 43. Ama bu kasabanın geçmişi oldukça renkli ve ilginç. Texola, 1900'lerin başında kuruldu. O dönemde Amerika'nın en önemli karayollarından biri olan Route 66 üzerinde yer alıyordu. Bu yol, milyonlarca insanın batıya göç ettiği, umut aradığı bir hattı. Texola da bu göç yolculuğunda önemli bir durak haline geldi. Özellikle 1930'lu yıllarda kasabanın nüfusu 581 kişiye kadar ulaştı. Küçük ama canlı bir topluluktu. Texola'nın kalbinde ise bir sembol vardı. Magnolia Servis İstasyonu. 1930 yılında inşa edilen bu benzin istasyonu hem kasabanın ticaret merkeziydi hem de yolcular için bir mola noktasıydı. Bugün hala ayakta ve ulusal tarihi yerler listesinde yer alıyor. Kasabanın bir diğer dikkat çekici yapısı ise oldukça sıra dışı. One Room Jail, yani tek odalı hapishane. 1800'lü yılların sonlarına dayanan bu küçük yapı, kasabanın geçmişine ilginç bir pencere açıyor. Bir zamanlar burada suç işleyenler bu küçük odada tutuluyordu. Ancak zamanla her şey değişti. Tarımın azalması, demir yollarının işlevini yitirmesi ve yeni otoyolların açılmasıyla birlikte Texola'da yavaş yavaş unutulmaya başlandı. İnsanlar kasabayı terk etti ve geriye sessizlik kaldı. Bugün sokaklarda yürüdüğünüzde sadece rüzgarın sesi ve geçmişin yankısı duyuluyor. Yine de Texola hala ilgi çekici bir yer. Özellikle tarih meraklıları, Route 66 tutkunları ve fotoğrafçılar için tam anlamıyla bir hazine. Boş binalar, yıkık evler ve sessiz caddeler, her şey geçmişi hatırlatıyor. Texola belki artık hareketli bir yer değil ama içinde hala bir ruh taşıyor. Route 66 ile olan bağı ve ayakta kalan yapıları sayesinde geçmişin izleri bugüne kadar ulaşabiliyor. Eğer yolunuz düşerse ve Amerika'nın unutulmuş köşelerini keşfetmek isterseniz Texola sizi bekliyor olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla terk edilmiş şehir hikayesi için takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.